Yuhanna 8, 12-30 arası. Şöyle diyor. İsa yine halka seslenip şöyle dedi. Ben dünyanın ışığıyım. Benim ardımdan gelen asla karanlıkta yürümez, yaşam ışığına sahip olur. Ferisiler, sen kendin için tanıklık ediyorsun, tanıklığın geçerli değil dediler. İsa onlara şu karşılığı verdi. Kendim için tanıklık etsem bile tanıklığım geçerlidir. Çünkü nereden geldiğimi ve nereye gideceğimi biliyorum. Oysa siz nereden geldiğimi, nereye gideceğimi bilmiyorsunuz. Siz insan gözüyle yargılıyorsunuz. Ben kimseyi yargılamam. Yargılasam bile benim yargım doğrudur. Çünkü ben yalnız değilim. Ben ve beni gönderen Baba birlikte yargılarız. Yasanızda da iki kişinin tanıklığı geçerlidir diye yazılmıştır. Kendim için tanıklık eden bir ben varım, bir de beni gönderen Baba benim için tanıklık ediyor. O zaman ona, baban nerede diye sordular. İsa şu karşılığı verdi. Siz ne beni tanırsınız ne de babamı. Beni tanısaydınız babamı da tanırdınız. İsa bu sözleri tapınakta öğretirken bağış toplanan yerde söyledi. Kimse onu yakalamadı. Çünkü saati henüz gelmemişti. İsa yine onlara, ben gidiyorum, beni arayacaksınız ve günahınızın içinde öleceksiniz. Benim gideceğim yere siz gelemezsiniz dedi. Yahudi yetkililer, yoksa kendini mi öldürecek dediler. Çünkü benim gideceğim yere siz gelemezsiniz diyor. İsa onlara, siz aşağıdansınız, ben yukarıdanım dedi. Siz bu dünyadansınız, ben bu dünyadan değilim. İşte bu nedenle size günahlarınızın içinde öleceksiniz dedim. Benim o olduğuma iman etmezseniz günahlarınızın içinde öleceksiniz. Ona sen kimsin diye sordular. İsa başlangıçtan beri size ne söyledimse oyum dedi. Sizinle ilgili söyleyecek ve sizleri yargılayacak çok şeyim var. Beni gönderen gerçektir. Ben ondan işittiklerimi dünyaya bildiriyorum. İsa'nın kendilerine babadan söz ettiğini anlamadılar. Bu nedenle İsa şöyle dedi. İnsanoğlunu yukarı kaldırdığınız zaman benim o olduğumu, kendiliğimden hiçbir şey yapmadığımı ama tıpkı babanın bana öğrettiği gibi konuştuğumu anlayacaksınız. Beni gönderen benimledir. O beni yalnız bırakmadı. Çünkü ben her zaman onu hoşnut edeni yaparım. Bu sözler üzerine birçokları ona iman etti.
Okuduğumuz sözlerde ilk ayette şöyle diyor, İsa yine halka seslenip şöyle diyor. Aslında bu yine ifadesi 7. bölümün sonuna doğru İsa'nın onlarla bayramın son günü olan konuşmasından ötesine geçtiğini, tekrar onlara seslendiğini ifade ediyor. Hatırlarsanız 7. bölümün başından itibaren bir bayram içerisindeyiz. Çardak Bayramı. Yahudiler için anlamlı Yeruşalim'e gittikleri 3 bayramdan biri. Bunun anlamı ve İsa'nın sözleri üzerinde düşüneceğiz ama İsa'nın özellikle iddiasına kendisiyle ilgili 12. ayette söylediği sözlerden önce Ferisilerin itirazına biraz bakalım. Onlar neye karşı çıktılar? Dediler ki 13. ayette şöyle okuyoruz. Ferisiler sen kendin için tanıklık ediyorsun, tanıklığın geçerli değil dediler. Aslında ifade olarak doğru bir şeyin altını çizdiler. İsa da nitekim hatırlarsanız 5. bölümde seslenirken bir kişinin tanıklığının yeterli olmayacağından söz etmişti. Kendim için tanıklık edersem tanıklığım geçerli değil demişti 5. bölüm 31. ayette ve aslında uzun bir tanıklar listesi sunmuştu. Kutsal yasanın nasıl ona tanıklık ettiğine, babanın ona tanıklık ettiğine, yaptığı işlerin ona tanıklık ettiğine, Yahya'nın ona tanıklık ettiğine, Musa'nın ona tanıklık ettiğine öyle uzun bir liste sundu aslında kendisiyle ilgili tanıklar listesi olarak. Ama burada İsa böyle bir listeye girmiyor. Aksine kendi tanıklığının altını çiziyor. Kendimle ilgili tanıklık etsem diyor bile tanıklığım geçerlidir. Aslında geçerli kelimesi birden çok anlam ifade ediyor. Eski çeviriye de bakarsanız doğrudur diyor. Aslında İsa iki yönlü olarak kendisini savunuyor burada. Birincisi aslında tanıklığının doğruluğunu savunuyor. Başka tanık olmasa dahi İsa'nın kendisiyle ilgili ortaya koyduğu iddialar doğru iddialar. O dünyanın ışığı olarak gelen kişi. O tanıklığının doğru olduğunun altını çiziyor öncelikle. Neden? İsa'nın tanıklığı neden doğru? Çünkü aslında bütün her şey İsa'nın dayandığı noktaya ya da kişiye bakıyor. İsa nereden geldiğimi ve nereye gideceğimi biliyorum diyor.
Ve aslında bölümün ilerisinde de o ayrımı daha netleştiriyor. Siz aşağıdansınız, ben yukarıdanım. Siz bu dünyadansınız, ben bu dünyadan değilim diyor. Aslında İsa'nın iddiası babaya dayanmaktadır. Babadan gelen, gökten gelen İsa iddiasının doğruluğunu aslında yaratılışın öncesizliğine dayandırıyor. Babadan gelen İsa, tanıklığı da babadan geliyor ve aynı şekilde babaya gidecek. O yüzden aslında tanıklığı doğru, çünkü tanıklığı babaya dayanıyor. Ama ikinci açıdan bakarsak tanıklığı yine geçerli olduğunu da metinde görüyoruz. Çünkü tanıklığını yine hem kendisine hem de babaya, babanın tanıklığına dayandırarak aslında yine yasaya işaret ediyor. Yasanızda iki kişinin tanıklığı yeterlidir diyor. Ve onu da aslında yerine getirdiğini vurguluyor. Burada aslında önemli olan nokta, İsa bir anlamda bir şeyin altını metin boyunca çizecek. Her ne kadar İsa bedenen yasa altında gelse de ruhen o yasaya ya da ilahi olarak, tanrısal olarak o yasanın üzerinde. O yüzden aslında yasanın beklediği şeyleri tanıklık olarak ihtiyaç duymuyor. Aksine babadan gelen kişi olarak o yasanın üzerinde. O yüzden tanıklığı başkasının, bir insanın tanıklığına ihtiyaç duymadan geçerliliğini de yitirmiyor. Ama yine de o iki tanık sunuyor. İsa tanıklığında da, iddiasında da, hizmetinde de babaya dayanıyor. Aslında bütün paylaşım boyunca şu soru kafanızda yankılansın. Bizim dayanağımız neresi? Nereye dayanarak kimliğimizi ve yaşamımızı dayandırıyoruz? Tanıklığımızı ve iddiamızı dayandırıyoruz. Çünkü metnin geri kalanını anlamlandıracak şey bu soruya verilen yanıt. Şimdi İsa'nın iddiasına dönersek, İsa ne dedi? Ben dünyanın ışığıyım. Bilmiyorum, hiç görsel olarak gördünüz mü Anıtkabir'i geceleyin nasıl bir aydınlık sağladığını etrafa? Aslında Yahudiler Çardak Bayramı'nda bunu tapınakta gerçekleştiriyorlardı. Tapınakta yaktıkları kandillerle bütün aslında Yeruşalim'i aydınlatacak şekilde bir ışık sağlıyorlardı.
Ve aslında İsa, hatırlarsanız bir önceki bölümde başka bir iddiada daha bulunmuştu. Ben kim susamışsa bana gelsin demişti. Aslında Çardak Bayramı'ndaki bu iki temayı aldı ve kendisinde nasıl aslında yerine geldiğini ya da kendisine ne kadar uyumlu olduğunu ortaya koyuyor. O aslında çölde hatırlarsanız Çardak Bayramı aslında Mısır'dan çıkıştan sonra halkın nasıl çöldeki 40 yıl boyunca çardaklarda, çadırlarda Tanrı'nın sağlayışıyla, yönlendirilişiyle, onları koruyuşuyla yaşadıklarını anımsamaları için bir bayramdı. Ve aslında Yuhanna'nın iddiası, hatırlarsanız birinci bölümde o aramızda yaşamaya geldi diyor. Aslında oradaki kelime çadır kurdu. Aslında çardak kuran, aramızda tapınak kuran kişi İsa'nın kendisidir. Ve aslında o çölde sağlanan su onlara, kayadan sağlanan su ya da onlara geceleyin yol gösteren o ateş sütunu, ışık İsa'ydı. O yüzden Korintliler diyor ki aslında içtikleri o kayadan su İsa'nın kendisiydi diyor Pavlus. Ruhsal olarak. Ve aslında İsa nasıl karanlığa gelecek o ışık olduğunu, dünyanın ışığı olduğunu altını çiziyor. Ve aslında belki de Yahudilerin beklentisinin ötesinde çıkışta sağlanan ışık onlar içindi. Onlara öncülük ediyordu ama İsa diyor ki ben dünyanın ışığıyım. Bütün dünyaya onun ışığı sağlanmıştır. İsa günahlardan arınmak için yaşam suyu ama karanlıktan kurtulmak için de o dünyanın ışığıdır. Ve aslında bunu iki şeyle, iki noktayla daha derinleştiriyor. Bakarsak 19. ayete ona baban nerede diye soruyorlar. Ve İsa şu karşılığı veriyor. Siz ne beni tanırsınız ne de babamı. Beni tanısaydınız babamı da tanırdınız diyor. Aslında bu sözler bize farklı noktalardan anımsatıcı geliyor olabilir eğer Yuhanna'yı okuduysak. Yuhanna 1'de yine aslında ne diyordu? Hiç kimse Tanrı'yı görmemiştir ama babanın bağrından gelen biricik oğul onu tanıttı diyor.
Ve aslında 15. bölüme daha ileriye bakarsak İsa öğrencileriyle son hafta konuşmalarının birinde Filipus ona ne diyordu? Bize babayı göster dedi. Ama İsa'nın söylediği şey beni gören babayı görmüştür oldu. Çünkü aslında Tanrı'yı tanımak istiyorsak, babayı görmek istiyorsak, Tanrı'ya yaklaşmak istiyorsak İsa'nın kendisi orada duruyor ve bizler için beden alıp gelen, Tanrı'yı tanıtmak için bizatihi gelen kişi onun kendisidir. Ve ondan başka bir şekilde Tanrı'yı tanımak mümkün değil. Ferisiler denklemde İsa'yı istemiyorlardı. Onlar Tanrı'yla zaten yakın olduklarını düşünüyorlardı ama İsa'yla yaşadıkları hadiseler onlara aslında İsa'nın sözlerinde gösterdiği üzere Tanrı'yı tanımadıklarını ortaya koyuyordu. Çünkü İsa geldiğinde onu tanımadılar. Oğul geldiğinde onu tanımadılar. Tanrı'ya yaklaşmak istiyorsak ya da Tanrı ile ilgili sorularımıza yanıt bulmak istiyorsak bakabileceğimiz kaynak İsa'nın kendisi, onun yaşamı, kimliği. O yüzden Koloselilerde de benzer bir iddiada bulunuyor. O Tanrı'nın bütün bedenen görkemine sahip olan, yüceliğine sahip olan kişi. Ve bunun ötesinde aslında onların hayatları ile ilgili, kendisine yaklaşan kişilerin hayatları ile ilgili çok daha derin bir noktaya temas basıyor İsa. Parmak basıyor. Bakarsak 24. 21 ve 24'e 21. ayette diyor ki ben gidiyorum, beni arayacaksınız ve günahınızın içinde öleceksiniz diyor. Ve bunu aslında tekrar ediyor. Günahlarınızın içinde öleceksiniz. İsa'nın bir önceki iddiası aslında Tanrı'yı nerede aradığımız sorusunu gündeme getirirken bu iddiası kurtuluşu ya da sonsuz yaşamı nerede arıyoruz sorusunu gündeme getiriyor. Çünkü İsa diyor ki benim o olduğuma iman etmezseniz günahlarınızın içinde öleceksiniz. Herhalde hiç kimse günahlarının içinde ölmek istemez. Bu dünyadan günahlarla gitmek istemez. Çünkü Tanrı'nın önüne çıktığımız zaman bir güvencemiz yoksa sahne korkutucu bir hal alıyor. Ama buradan nasıl göçtüğümüz, Tanrı'nın önünde de nasıl durabileceğimizle alakalı veriler sunuyor bize. İsa'nın iddiası basit bir iddia değil.
Yani İsa bulabileceğiniz yollardan biri benim demiyor. Benim o olduğuma iman etmezseniz günahlarınızın içinde öleceksiniz diyor. Yani İsa'nın iddiasını sıradanlaştıramayız. Bu basit bir peygamberdir. Dünyadan gelmiş, konuşmuş bir kişidir diyemeyiz. Ya kandıran bir insandır ya da iddia ettiği üzere aslında Yuhanna'nın ilerisinde de göreceğimiz üzere İsa gökten gelen Tanrı olduğunu ortaya koyuyor. Benim o olduğuma iman etmezseniz diyor. Yani aslında o çıkışı sağlayan, Mısır'dan çıkışta halkını kurtaran Tanrı olduğuma iman etmezseniz diyor, günahlarınızın içinde öleceksiniz. Ferisiler bu noktaya bakmak yerine İsa'nın kendi ölümüyle ilgili noktalara bakmayı düşündüler. Çünkü aslında bununla ilgili bir şey işitmek istemediler. Buna bakmak istemediler. Kendi durumlarını süzgeçten geçirmek yerine kendi durumları onlar için cepteydi. Eğer biz cennete gideceksek ve biz İsa diyorsa benimle aynı yere gelemezsiniz, o zaman o başka bir yere gidecek diye düşündüler. Ve vardıkları sonuç aslında Yahudilerin o dönemdeki inanışına göre demek ki İsa kendini öldürecek ki cehennemde bir yere gidecek, aşağı bir yere gidecek ve biz aynı yere gitmeyeceğiz. Çünkü bizim gideceğimiz yer garanti. Onlar kendi dini konularına güvendiler. Kendi yaptıkları görsel işlere güvendiler. Ama aralarına gelen o kurtarıcıya bakmadılar. Çünkü anlayışları ve arzuları, yürekleri ona bakmayı engelliyordu. İsa dedi ki beni arayacaksınız. Bir noktada İsa'yı aradıklarını fark ettiler ama bu ölümden sonrası oldu. Muhtemelen onlar için. Onların hakkında net bir şey görmüyoruz ileride ama bu yürek tutumunun sonu aslında ne aradığını fark etmeyen bir yürek tutumu ve o karanlığa hapsolan, ışığı yaşamayan bu yürek tutumu ne aradığını bilmeden göçüp gidiyor günahının içerisinde ölerek. Ama İsa diyor ki ben yukarıdanım. İsa aşağıya gitmeyecekti, yukarıya gideceğini, yukarıdan geldiğini ve babaya döneceğini söylüyor. Onun yeri orası.
Ve aslında günahların içinde ölmemek için tek bir yol sunuyor. Bana, benim o olduğuma iman ederseniz diyor. Onu kabul etmekten, onun kim olduğunu kabul etmekten başka, yaptığı işi kabul etmekten başka bir yol, günahlardan kurtaran, ölümden kurtaran başka bir yol yok. Nasıl ki İsa diyor ki beni tanımazsanız, beni tanımayan babayı da tanımaz. Eğer biz de yaşamlarımızda Tanrı'yı arıyorsak İsa'ya bakmalıyız. O çünkü bize yolu gösterdi. Ona bakmamız için sözünü de bıraktı. Ona bakmalıyız. Ve yaşamlarımız onun ışığına dayanmalı. Bizler günah içerisinde ölmeyeceğiz ona iman ettiysek. Ama günden güne onun ışığında yaşamak için ona dayanmalıyız. Ve onun ışığında yaşamak demek, bizler de günah işliyoruz gündelik hayatlarımızda. O zaman tövbeyle onun önüne yaklaşmak demek. Ve nasıl ki İsrail halkı çıkışın ötesinde yönlendirilmeye ihtiyacı vardı. O yüzden Tanrı gündüz bulut sütunu, geceliğin ateş sütunuyla, ateşle onlara yol gösterdi. Bizlerin de aslında yaşamlarımızda kurtuluşun ötesinde Tanrı'nın yönlendirilişine ihtiyacımız var. Ve biz o yönlendirişi aramalıyız. Bu yüzden diyor ki benim ardımdan gelen asla karanlıkta yürümez diyor. İsa'yı takip eden kişinin önünde onun ışığı vardır. O kişi karanlığa hapsolmamıştır. Onun ışığı onun yolunu aydınlatır. Gündelik yaşamlarınızda, kararlarınızda, günaha düştüğünüzde, iyi veya kötü anlarınızda doğal refleks olarak nereye bakıyoruz? Baktığımız nokta neresi? Kimi arıyoruz? Ve İsa son olarak şunu söylüyor. Diyor ki aslında kendi tanıklığının doğruluğunun altına çizileceği, kanıtlanacağı son noktaya işaret ediyor. Diyor ki bu nedenle İsa şöyle dedi 28. ayette: İnsanoğlunu yukarı kaldırdığınız zaman benim o olduğumu, kendiliğimden hiçbir şey yapmadığımı ama tıpkı babanın bana öğrettiği gibi konuştuğumu anlayacaksınız. İsa'nın iddiasının artık En son mühürleneceği, kanla kanıtlanacağı yer çarmıhın kendisi. İsa daha önce de bunu işaret etmişti, hatırlarsanız 3. bölümde. Nasıl Musa çölde yılanı yukarı kaldırdıysa insanoğlunun da yukarı kaldırılması gerekir dedi. Ve aslında çarmıhta nasıl Tanrı'dan gelen kişi olduğunu ve yaşam sağlayan ışık, su olduğunu kanıtlayacağını ortaya koyuyor. Çünkü neden? Devamında diyor ki, beni gönderen benimledir, o beni yalnız bırakmadı. Çünkü ben her zaman onu hoşnut edeni yaparım. İsa'nın babaya dayanmasının son noktası babayı hoşnut etme önceliğiydi, arzusuydu. Yaşamı bunun üzerineydi. O kendisini değil, kendisini gönderen babayı hoşnut etmek istiyordu. O yüzden babaya dayanmak demek yaşamlarımız için onun isteğini aramak ve onun isteğini yaşamlarımızda önceliklendirmek demek. Kendi arzularımızla çatıştığında arzularımızı bırakmayı ve Tanrı'nın isteğini önceliklendirmek demek. Hayatımız için kimliğimizi, yaşamlarımızı İsa'nın yaşamında gördüğümüz gibi İsa tabii ki de bizden ayrı olarak o babadan gelen oğuldu. Tanrı özüne sahip olandı. Bizler kimliğimizi ve yaşantımızı yine Tanrı'ya dayandırabiliriz. Çünkü o bize bu hakkı verdi, bize bir ayrıcalığı verdi. Ne okumuştuk birinci bölümde? O kendisine iman edenlere Tanrı çocukları olma hakkını verdi diyor. O yüzden bizlerin de aslında kimliği, yaşamı, yaşamlarımızın tutunduğu nokta ve gideceği yer aslında Tanrı'ya dayanıyor, dayanmalı. Ve bizler Tanrı'yı tanımak için bizlere verdiği ruhla İsa'ya bakmalıyız. Çünkü İsa da bunu söylemişti. Ruh bana işaret edecek dedi. Bizler İsa'ya bakmalıyız. Onun sözüne bakmalıyız ki Tanrı'ya tanıyalım yaşamlarımızda. Ve Tanrı'ya yaklaşmak için Oğul'a yaklaşalım. Ve onun ışığında yaşayalım. Ve Tanrı'yı hoşnut etmek için de oğulun örneğini benimseyelim ve onu, Tanrı'nın kendisini, babayı yaşamlarımızda önceliklendirelim.
Eğer kendimize dayanırsak, kendimize dayanan bir yaşam işin sonunda buradaki günahların içinde ölen bir hayatla sonlanıyor. Ama oğula dayanan, diyor, benim oğluma iman ederseniz, iman etmezseniz günahlarınızın içinde öleceksiniz ama iman edenlerin içerisinde diri su ırmakları akacağından söz etmişti. O kişilerin ardından gelen karanlıkta yürümez dedi. O kişiler için aydınlık ve yaşam suyu var. Ve aslında her birimiz bu suya, bu ışığa ihtiyacımız var. Bu dünyanın acılığı ve karanlığı içerisinde. Ve İsa bunu başka yerde aramamamızı söylüyor. Bana gelin diyor. Başka yerde aslında hatırlarsanız 5. bölümde tanıklardan konuşurken İsa, siz bir kısa bir süre Yahya'nın ışığında zaman geçirmek, coşmak istediniz. Onun ışığı ya da ona gelen ondaki şey kısa vadeliydi. Ama İsa gökten gelen, hiç kimsenin gelmediği, bu dünyada yaşamadığı şekilde gökten gelen kişi. O yüzden ona bakabiliriz, ona yaklaşabiliriz ve onun ışığına çıkabiliriz. Rab sizleri bereketlesin.
Amin. Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.